Leküm, şimdi burada enzele indirdi, leküm bu le'yi görmüyor. Göz hop kapanıyor oraya. Hani demin bir sürü kadın zamiri görmemişti ya. Enzele leküm minel en'ami, en'amdan, hayvanlardan semaniyete ezvac, sekiz çift sizin için yarattı. Şimdi buradaki enzele indirdi leküm, o le'yi göremiyor. Nasıl oluyorsa göremiyor adam. Sabaha kadar uğraşıyor artık, çok mu uykusu geliyor? Nasıl oluyorsa oradaki le'yi görmüyor. Enzele indirdi leküm sizin için. Minel en'ami hayvanlardan semaniyete ezvaç sekiz çift. Buna diyor ki sizi diyor böyle bu en'ama diyor hayvan değil de diyor canlı manası verebiliriz diyor. Sonra diyor canlı manası verirsek diyor burada diyor bir sekiz çift kelimesi geçti. Her ırk için işte siyah, beyaz, sarı vesaire her ırk için diyor bir çift. Yani dört tane Adem, her ırkın başka Adem. Böyle diyor yorumlayabiliriz. Ya neresine sığdırıyorsun Kur'an'ı? Allahu Teala <clears throat> Adem'in yaratılışını anlattı. Sonra diyor ki bir tek candan yarattık. Şu nefsin vahidetin ona kafasına göre bir şey. Yani uydur uydur söyle. Şimdi bu Cumhuriyet'in ilk dönemi demişler ki bir işte Türkçeyi arılaştıralım. E nasıl yapalım? Bir sürü kelime var, onları atalım. E peki ne söyleyeceğiz? Uydur uydur söyle. Şimdi o zaman millet diyor ki Türkçe değil mi diyormuş? Uydur uydur söyle. Bu da Kur'an-ı Kerim ya. Haşa, uydur uydur yorum yap. Şimdi bunların ama bir Mehmet Okuyan'a ait değil bu. Bir yirmi yirmi beş sene önce bir camide de fahri vaizim ben. Bir genç dedi ki İmam Hatip değilmiş dedik işte arada ben de vaaz edeyim dedi böyle cuma günü filan. Şimdi bu bir şeyler anlatıyor. Ya nasıl yapıyorsun bu yorumu? Dedi ki bana İmam Hatip öğrencisi çocuk. Bana diyor okulda hocalarımız diyor ki siz Kur'an'a bakın böyle yani makul yorumlar yapabilirsiniz. Ana İmam Hatip çocuğuna tefsir yaptırıyor ha. Ya çocuk sen hani Kur'an Arapça bile İmam Hatip çocuğu ne kadar Arapça bilir? Ne kadar belagat bilir? Hani bu tefsir yapanın şartları var. Şimdi ben de adamım, o da adam. E he sen de adamsın, o da adam da yani ortaokul liseye giden bir çocuk mesela desin ki ya da sağlık lisesinin lise birdeki desin ki ben beyin ameliyatı yapacağım. Desinler ki evlat sen daha ne yapıyorsun, sen daha bir iğne elinde tutmayı biliyorsun. Ben de adamım, beyin ameliyatı yapan cerrah da adam. Ha evlat tamam sen de adamsın, sen şu mektebini bitir, sonra git tıp oku, sonra git ihtisasını yap, sonra beyin cerrahı üzerine ihtisas yap, sonra bir tecrübe kazan, ondan sonra gir beyin ameliyatına.
Şimdi hiç öyle bir şey var mı yani? Sağlık lisesinin birinde bir çocuk adam desin ki sen beyin ameliyatı da yaparsın çocuğum. Böyle bir şey dese derler ki bu ne? Bunları kim bunları öğretmen yapmış ya derler. İmam Hatip'te böyle yetişiyor çocuk. Çocuk diyor ki bana dedi ki öyle yorum yap. Ya bu din, iman, din işi bu ya. Bu oyuncak mı ya? Ben de adamım, o da adam. Tamam sen de adamsın, müfessirler de adam. Gerekli ilmi öğren, ondan sonra yap tefsir tabii ki. Öğrenirsen, bir de aklın varsa. Hani böyle adam okuyor okuyor, yazık ya. Adam sabah, tövbe yarabbim şimdi bir şey söyleyip günaha gireceğim ama çarpık duruyor. Bir kere baştan şu çarpık durmayı bırak. Yani o İmam Hatip çocuğu baştan çarpık durmayı bırakacak. Zaten bu Mehmet Okuyan zavallısını da Süleyman Ateş mi yemiş beynini? Dedi ki diyor bana Mehmet, he sen iyi hafızsın tamam. Arapça da biliyorsun. Eh işte aklında var, he kendin yorumla. Mehmet Okuyan sana öyle bir kötülük etmiş ki o Süleyman Ateş. Hafızsın, iyi hafızım, iyi hafızsın, he dedim diyor. İyi hafız. Bak tevazu falan öyle bir numara yok yani. Düz söylüyor adam. Bir şey de yok yani, iyi hafızsın, iyi hafızım diye. Allah'ın lütfu, Allah'ın nimeti diye. Güzel ezberim sağlam diye. Arapça eh işte. Şimdi eh işte Arapçayla müfessirlik olmaz. Mehmet Okuyan. Ama senin problemin eh işte Arapçası da değil. Ya çarpık duruyorsun. Sen böyle bakarken aslında zekada da bir şey yok. Aklında da bir şey yok. Durduğun nokta çarpık. Bakışın çarpık. Yani sabaha kadar uğraşıyorsun. Yazık değil mi emeğine ya? İcat çıkartacak. Yani sabaha kadar uğraşıyorsun. Şöyle bakıp da desen ki ha bu ayette ne diyor? Ya yedi sekiz tane kadın zamirinin ortasına bir tane hi gördün diye aha Meryem erkekti demezsin. Aynı ayette ayette. Başka başka Kur'an'ın başka yerlerinde de değil. Aynı ayetin kadın zamiri, kadın zamiri, kadın zamiri, bir tane erkek zamiri hi, aha diyor Meryem erkek. Buldum diyor. Bunu da diyor ben diyor çok araştırdım, çok inceledim. Ya çarpık şu bir şaşı bir gözlüğün var. Şu şaşı gözlüğünü bir çıkart. Şimdi bir adam Allah'tan korkarsa Allah ona Furkan verir. Mehmet Okuyan. Bak bir şey söylerken çok korkacaksın arkadaş. Çok korkacaksın. Diyeceksin ki aman yarabbim ben yanlış bir şey söylemeyeyim. Böyle bir şey icat edeyim. Bir de şimdi şey nerede problem? Şimdi bir mana çıkartıyor bu. Sonra o manayı öyle bir savunuyor ki arkadaş. Bütün ulema yanlış yorumlamış. Şimdi bakın internete Mehmet Okuyan'ın bütün videolarına bakın bir.
Şu ayetinde yanlış yorumlanması, bu ayetinde yanlış yorumlanması. Yani bin dört yüz senedir ulema yanlış yorumlanmış, yanlış yorumlanmış, yanlış yorumlanmış, yanlış yorumlanmış. Bu gelmiş hepsinin doğrusunu bulacak. Ya senin kalbinde böyle ulaşamayacağın bir kibir var. Belki zekanda aklında bir şey yok. Ama o zekanla kendini başka bir şeyde zannediyorsun. Böyle başka bir mertebede zannediyorsun. O mertebede de olmayınca bu sefer orada saçmalıyorsun. Yani bin dört yüz sene boyu bütün müfessirler anlayamadı, sen anladın. Şimdi bu çarpık, bu kibir, bu yanılgı, bu zihninde bir yanılgı var. Bir önce edep. Önce edep olacak bir kişide. Önce bir tevazu olacak. Bir Allah'tan korkacak. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye. Sonra diyecek ki ya bu zamane şeylerinde öyle anormal şeyler var. Geçen bir videonun altına bir yorum yapmış. Diyor ki dünyayı düz zanneden, yani Buhari Müslim zamanında dünyayı düz zanneden adamların hadis konusunda dediğine bakacağız. Ya bir, bir kere dünyayı düz zannedildiği, hani bu ta eski Yunan'da da dünya yuvarlaktır diye bir görüşler varmış. Yani o Hristiyanların problemidir. Kilise dünya düzdür diye bir yorumu, bir de dinin esası yapmış. Şimdi Buhari dünya düz müdür, yuvarlak mıdır bunu bilmek zorunda mı? Buhari hadis sağlam mı onun peşinde koşuyor. Onun peşinde Allah rızası için doğrusunu bulmaya çalışıyor. Onunla ilgili uğraşıyor Buhari. Buhari mecbur mu dünya yuvarlak mıydı, düz müydü onu bilmeye? E ne yapacağız? Yani dünyanın düz olduğunu İslam geldikten sonra bin sene bilemedi diyelim insana. Bütün insanlık bilmiyordu. Bir tek yani İslam alemi değil ki. Ama ha, o çeşit bir görüşler dönüyor ortada. Yaygın olarak biliniyor muydu? E ne yapalım yani şimdi o kozmografyadan mı sorgulayacaksın Buhari'yi? Buhari'ye dersin ki Arapça biliyor muydu? Hadisleri gereği gibi tetkik etti mi? Kur'an biliyor muydu? Kur'an'a bakarak yorumlamayı biliyor muydu? Ona bakasın Buhari'ye. Şimdi bir acayip bir zihniyet. Yani şu bin dört yüz senelik alimlerin, yani şunu düşünmek lazım. Bir, o zamanki alimler şimdiki gibi batıdan gelen bu baskılar altında değildi. Ruhları kirlenmemişti. Hatta İslam'ın geldiği Mekke'de kuvvetli bir din yok. Yani bir putperest bir din var, bir sağlam bir din yok, bir görüşleri yok. Temiz zihinlere geliyor Kur'an-ı Kerim.
Sonra insanlar Müslüman olarak şu kadar yıl devam etti. İslam hakim de oluyor. Birine böyle hoş görünme gibi bir ihtiyacı olmuyor. Hakim oluyor zaten İslam. Ha, ondan sonra yüzyıllar boyu alimler Kur'an'la, sünnette uğraşıyorlar, tefsir yapıyorlar. Allah için mana vermeye çalışıyorlar. Birçok alim, bu hadis alimleri, fıkıh alimleri devletle de arası yoktur. Devletten de uzak duruyorlar. Yani vicdanları hür. Şimdi bu kadar yüzyıl, bu kadar büyük alim bir tefsir yapmış hadis, işte fıkıh. Yani onlar daha yakın İslam'ın asıl kaynağına. Onların bir ne dediğine bir bakın ya. Bir bak onların ne dediğine, sonra bir görüş ortaya atmaya çalış. Şimdi Mehmet Okuyan bakıyorum diyor ama bilmiyorum ki nasıl bakıyor. Hulki Cevizlioğlu diyor ki senden başka diyen var mı? Onu diyor bir yere kadar diyen var. Bir yere kadar ne yani? Nereye kadar diyen var? Hazreti Meryem'de cinsel bilmem iki cinsin hücresi var diye kim söylüyor? Nerede söylemiş? Bir tane alim şöyle düzgün alim böyle bir şey söylememiş. Ama bu zamane şeylerinde, bu zıpırlarından, zırvacılarından abuk subuk bir şeyler uyduranlar varsa var. Bir tane alim böyle bir şey söylememiştir. Alim denecek adam. Yani bozacının sahibi şıradı, şıracı. Şimdi İslamoğlu okuyan beraber toplanıp da yani İslamoğlu bu konuda bir şey dedim bilmiyorum. Yani adamın günahını almayayım. Ama hani siz böyle aranızda toplayıp bir şey diyorsanız işte bazı alimler var diyor, diyorsan o alimin bir adını da söyle. Çünkü bunlar bir İbrahim Aleyhisselam'ın hani o oğluyla alakalı bir rüya görüyor. Böyle beraberce üç tane şey, Caner Taslaman da uymuş onu. Üç tanesi böyle abuk subuk manayla gidiyorlar. O program yapan kadın onlardan akıllı ha. Bir din alimi falan da değil. Sadece aklında o şey sapkın değil bakışı. Yani ön yargıyla böyle bir icat çıkartacağım şeyinde yok. O bakıyor, aa diyor ayet böyle dedi. Her ayette de yalanlanıyor o üçü de. Ya da o hangisi artık böyle. Ama üçünün görüşleri de bir paralel gidiyor. O kadın ayetleri okuyor. Ayet okudukça her ayette yalanlanıyor adamlar. Evet şimdi e, demek ki ha bu sekiz çiftle alakalı şeyi okumuştum. Şimdi burada dedi ki e, Bismillah halakaküm min nefsin vahidetin, sizi bir tek candan yarattı. Sümme ceale minha zevceha. Sonra ondan zevcesini yarattı. Şimdi Hazreti Havva Adem Aleyhisselam'dan yaratıldı. Ya ne yapalım? Hadislerde diyor ki kaburga kemiğinde.
E bu Tevrat'ta da öyle diyormuş. E herhalde yani Allah'tan inen Tevrat'ın aslı Allah'tan inmiş kitap değil mi? Onun bizim bilgilerimizle uyanı tasdik ederiz. Bizim bilgilerimize uymayanı zıt ise, muhalif ise, karşı ise deriz ki olmaz. Ama zıt da değil, uygun da, yani çözemiyoruz, karar veremiyoruz. Ya deriz ki bilemiyoruz ki siz uydurdunuz mu, Allah'tan inmiş ayet mi? Ona da sükût ederiz, bir şey demeyiz. Şimdi bu ayete uygun Hazreti Havva'nın Adem'in bedeninden yaratıldığı. E kaburga kemiğinden olarak e, uygun, yani şu ayete uygun, aykırı değil. O şekil hadis de var. Bir eye kemiği kelimesi geçiyor. Şimdi bir hadis var, yani bir kemikten bir şey yaratıldığı anlaşılıyor. Ondan zevcesini yarattı. Sonra ne dedi? Ve enzele indirdi leküm. Bu le için demek. Leküm sizin için, minel en'ame hayvanlardan semaniyet ezvaç sekiz çift. Şimdi bu sekiz çifte Kur'an'ı Kur'an'la tefsir eden Mehmet okuyan bunu bu en'ama diyor canlı manası verip diyor bunu dört, yani sekiz çift işte dört Adem böyle diyor yorumlayabiliriz diyor. Şimdi bu Kur'an'ın Kur'an'dan tefsiri değil. Bu Kur'an'ın işkembeden tefsiri. Uydur uydur söyle. Peki bir de bunu sekiz çift ne? Onunla alakalı bir ayet var mı? Şimdi bakıyoruz En'am suresi. Semaniyete ezvacın. yüz kırk üçüncü ayet En'am. sekiz çift. Mineddani isneyn ve minel maz isneyn. Yahu ha bu ayetleri göre göre bir de adam şey hafız güya. Koyundan iki, keçiden iki. Kul ez zekerini ilahir ayet devam ediyor. Öbürleri neymiş? Bir de onlara bakalım. yüz kırk sekizinci ayet. Ve minel ibili isneyn, deveden iki, ve minel bekari isneyn, sığırdan da iki. Şimdi bu en'am da deve de olan, yani deve, sığır, koyun, keçi, deve de olması gerekiyor. O zaman en'am denebiliyor. Yani Arapça ehişteymiş ya, şöyle sağlam bir Arapçan olursa devenin de olduğu hayvanlara dendiğini bilirdin. Bu en'amı canlı diye yorumlayıp onu Adem'le birlikte yaratım, yani çok Adem diye böyle yorumlamak ne abuk sabuk. Bir de semaniyete ezber, Kur'an'ı Kur'an'la mı açıklayacaksın? Ya sizin için diyor sekiz çift indirdi. Sonra bu sekiz çifti de söylüyor. Koyundan iki, keçiden iki, deveden iki, sığırdan iki. Sen hala diyorsun ki o bilmem dört şey Adem olabilir. Şimdi bu, bu Kur'an'ı Kur'an'a yorumlama değil ki.
Kur'an'ı işkembe-i kübradan yorumla. Uydur uydur söyle. Ve işin kötü tarafı Kur'an'ı bu şekilde getirdiler. Uydur uydur söyle. Kur'an değil mi? Çocuklara da öyle öğretiyorlar. İmam Hatip çocuklarına bile. Evet. E, ha bu kimi de işte bu hermafrodit filan demiş. Böyle haşa, şimdi ben böyle, böyle çirkin bir şeyler konuşmayayım. Şimdi hermafrodit diye bir şey var ama